Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını on yedinci bölüm fotoğrafları geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Cuma günü ekranlara gelen Yalı Çapkını dizisinden yepyeni haberler olmak istiyorsanızsa gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Birazdan sizlerle on yedinci bölüm özetini de paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.